Türkiye'deki emekliler için bankaların kampanyaları hız kesmeden devam ediyor. Emekli maaşını taşıyan ve kendisini tercih edenlere rekor ikramiye ödemesi yapan bankalar, Haziran ayı bitmeden promosyon miktarlarını arttırdı. Garanti BBVA'da emekliye en yüksek promosyon veren bankalardan biri olarak Haziran ayı sonuna kadar başvurusunu tamamlayan emekli müşterilerine 15.000 TL ödeme yapacağını duyurdu. Garanti Bankası, 30 Haziran 2024 tarihine kadar başvuru işlemlerini tamamlayan emekliler için vereceği promosyon miktarlarını güncelledi. 3 yıllığına maaşını kendisine taşıyan emeklilere rekor promosyon ödemesi gerçekleştirecek olan Garanti Bankası, maaş aralığına göre ödeme yapacak. Ayrıca Garanti Bankası'nda ücretsiz havale ve EFT başta olmak üzere birçok ekstra avantaj da var. Peki emekliler Garanti Bankası'na promosyon başvurusunu nasıl yapacak? Garanti Bankası emekli promosyon başvurusu nasıl yapılır? Emekli maaşını Garanti Bankası'na taşımak ve maaş promosyonu almak isteyen emekliler hızlı ve pratik başvuru işlemleri sayesinde sadece birkaç dakika içinde maaş taşıma işlemini gerçekleştirebilecek. Garanti Bankası'nın mobil uygulaması ya da internet bankacılığı üzerinden promosyon ve maaş taşıma işlemlerinizi dijital asistan aracılığı ile yapabilirsiniz. Ya da Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızla Garanti Bankası şubelerine giderek de başvuru yapmanız mümkün. Emekli promosyonu ne kadar oldu? Türkiye'deki birçok özel banka ve kamu bankası emeklilere promosyon vermek için adeta yarışa girdi. Emekli promosyon kampanyalarında miktarı yükseldikçe yükseldi. Garanti Bankası da bu konuda en cazip ve yüksek promosyon veren bankalardan biri oldu. Bankanın maaş aralığına göre değişen promosyon ücretleri 15.000 TL'ye kadar çıkıyor. Garanti Bankası emekli maaş promosyonu kampanyası ile ilgili bankanın resmi internet sitesi üzerinden daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Ayrıca Garanti Bankası müşterileri için ek avantajlar da sağlıyor. Emekli maaşını taşıyan ve Garanti Bankası müşterisi olanlar ücretsiz havale ve EFT başta olmak üzere birçok ayrıcalıkla buluşuyor. Bu ayrıcalıklar arasında yeni müşterilere özel 30.000 TL'ye kadar faizsiz kredi fırsatı da var. Yani Garanti Bankası'na başvuru yaparak hem promosyon alabilir hem de faizsiz kredi desteğinden kolaylıkla yararlanabilirsiniz.